Algıcı medyanın korkulu rüyası, dünya çapındaki Nijeryalı golcü Galatasaray'ın siyah incisi Victor Osimhen açıklamalarına devam ediyor. Osimhen adeta Galatasaray'a destek vererek "Galatasaray'ı özlüyorum. Ben buradayım ve elimden gelenin en iyisini veriyorum. Bunu onlar da anlıyor ve uzaktan da olsa bana destek oluyorlar. Ama buradaki işim bittikten sonra hemen geri dönmem gerekiyor. Kadroda yer almak için, takıma katkı sağlamak için" dedi. Osimhen açıklamasının devamında sezon hedeflerinden ve ardından Şampiyonlar Ligi'nden bahsettiğinizde ileri gitmek ve bir mesaj vermek. Şampiyonlar Ligi tüm dünyadaki Galatasaray taraftarı için çok büyük bir anlam taşıyor. Ben ve takım arkadaşlarımın tamamı bunu aklımızın bir köşesinde tutuyoruz. Bu yüzden bir mesaj vermeye çalışıyoruz. Her şeyimizi ortaya koyuyoruz dedi. Osimhen röportaj sırasında şu cümlelere değer verdi. Atletico karşılaşmasına odaklanmak istiyoruz. Onlar çok güçlü takım ve elbette kolay olmayacak. Ama bu maçı oynayacak ve galibiyeti almaya çalışacak bir kadroya sahip olduğumuzu düşünüyorum dedi. Dünyanın en büyük golcülerinden biri olan Osimhen'e sunucunun finale kalırsan o maçta birkaç gün sonra Atletico Madrid'e karşı Şampiyonlar Ligi maçı var. O maçta oynayacak mısın şeklindeki sorusuna ise Osimhen şu cevabı verdi. Tabii ki oynayacağım. Onları çok özledim. Buradaki işimi bitirir bitirmez Galatasaray'a döneceğim. Osimhen'in bu açıklamaları kendisini Galatasaray'ın rakibi zannedenlerin ve algıcı medyanın üzerinde panik ve korkuya sebep oldu.